Merhaba. Size sohbet etmek için bu kamerayı açmış bulunmaktayım. Görmeyeli neler oldu? Şunlar oldu. İzmir'e gittim. İzmir'de Buse'nin evinde kaldık. Tamam mı? Buse benim arkadaşım. Ve bu arada arabayla gittik İzmir'e, tamam mı? Bak dudaklarımın normal rengi bu bu arada. Beyaz. Casper sekansı. Dedik ki ulan hani İzmir'e kadar geldik. Madem arabayla geldik, bir çeşmemiz de var dedik, tamam mı? Sonra çeşmeye gittik aşk olan. Çok güzeldi ya, böyle her yer dağ, deniz, çiçek. E, kaplumbağa gördüm. Arabayı sürerken önümüzden bir tane kaplumbağa geçti ve gayet hızlı yürüyorlarmış bu arada. Asla kaplumbağa yavaş diyen kimse yalan söylüyor. Onun haricinde yemek yedik. Kumru yendi. İlk gün e, Buse bizi Alsancak'a götürdü. Alsancak'ta Çelebi'ye gittik. Yani Buse'ler falan normal çikolatalısından aldı, Nutella'sından aldı. Ben kendi değişiklik olsun. Yani farklı çeşitler de vardı orada. Dedim değişiklik olsun, farklı bir şey alayım. Karamelli ve şeyliden aldım. Frambuazlı mı ne ya da ahududulu mu ne, ondan aldım. Ahududulunun kıvamı çok iyiydi, tamam mı? Karamel de böyle şeker bombası gibi. Yani şeker kutusunu böyle ağzından cam bardağı, yani cam bardak değil cam kavanozuyla birlikte ağzıma atmışım ve kıtır kıtır yiyorum gibi bir şey. Yani çok şekerli. İstanbul havası hariç bir havanın içinde bulunmak, koordinatlarımı değiştirmek iki günlüğüne de olsa gerçekten psikolojime çok iyi geldi, bunu söyleyebilirim. İzmir güzel bir yer. Aa, İzmir'deyken bir tane yere oturduk. Tamam, ilk geldiğimiz gün bu. Saat on iki mi bir mi ne? Bunu izler mi bilmiyorum ama çok komikti ve garipti bence. Bir tane Alsancak'ta bir kafede oturuyoruz. Tamam. Ee, Buse içki içiyor. Ben de araba kullanıyorum diye ne içtiğimi hatırlamıyorum. Bir şey içtim, onu da hatırlamıyorum. Neyse. Ben kasada bir şey alıyorum. Tamam mı? Kasada bir şey almaya çalışıyorum. Buse'ler dışarıda oturuyor. Bir çocuk bana böyle kilitlendi. Ama kitlen hani hiçbir şey demiyor. Hani tanımıştır, etmiştir falan. Hani bir tebessüm edersin ya da bir falan yapar. Hani bunların hiç böyle insani bir bakış değil ama bildiğiniz kitlendi. Beyni o an bende durdu yani ve benden başka hiçbir şey bakmıyor ve sürekli olarak böyle bakıyorum. Hala böyle. Hala bakmaya devam ediyor, tamam mı? Sonra ben masum bir şekilde hani böyle sandviçtir şeydir onları almaya çalışırken bu bir anda bak, ay çok garip yani bir anda böyle yaptı. Bak uzaktayken şöyle biri size bakarken böyle yaptığını düşünün. Sen Deniz Özen'sin değil mi? Sonra kalktı bir anda ama hani şöyle kalkar bak, robotik de, anladınız mı? Davranışları robotik de. Ben böyle aa sen atıyorum kimi görmek isterim? Sultan Kösen. Aa sen Sultan Kösen'sin değil mi? Öyle de devam bu arada, direkt üstüne atlarım da. Ne biçim örnek veriyorum? Ya şöyle yavaşça kalkarım. Bu çocuk böyle Aa sen Deniz Özevin değil mi? Böyle bir anda kalktı. Sonra fotoğraf mı çekildi hatırlamıyorum ama fena kilitlendi. Sonra kasadaki adam böyle yaptı. Sen de mi sabahçılardansın yaptı. Dedim ki sabahçı ne? Yani okuldan mı bahsediyor acaba? Sabahçı, öğlenci falan o tarz bir şey mi var yani?
Sabahçı ne?
Dedim. O tayfa dedi sabahçılar dedi. Sabahlara kadar eğleniyorlar dedi. Ben yok, ben kendi arkadaşlarım sabahçılar diye bir tayfa varmış. Garip bir olaydı benim için. Falan filan. Falanski, sanski, tanski. İzmir'de sizlerle de tanışmak gerçekten eğlenceli ve güzeldi. Çoğunlukla ter kokuyordum. O yüzden İzmir'de tanışıp sarıldım herkesten teker teker özür dilemekle birlikte benim suçum olmadığını kabullenmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten sıcaktım. Ne yapsın? Terlemesin mi aşko? Bakın görüyorsunuz ki yazın gelmesiyle birliktedir ki ve şuralara nazar boncukları hocam. Yazın gelmesiyle ve stabil bir psikolojiye biraz daha sahip olabilmemle birlikte bir de ilacın etkisiyle tabii ki de cildim bebek poposu gibi. Oh, resmen, resmen ben bir bebek esim. Kaş açtırmak cidden dünyanın en iyi olayıymış. Yemin ederim yüzüm açılıyor kız. Nur topu gibi oldum. Bak zaten suratım bir tık top benim. Nur topuyum. Nurbanu. Resmen. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Merhaba, merhaba. Bir şey arıyorum. Neyse geri döneceğim. Bir de dudağıma küçük bir ruj sürmek istiyorum. Yani evde ruj sürmek çok mantıklı bir hareket değil ama şu an gerçekten tipimle bir barışamadım. Bir arayolu bulamadık. O yüzden ruj sürmek nasıl bir etki sağlayacak bilmiyorum ama sürüyorum işte. Hızıma yetiş dedim. Kendi hızıma yetişemedim biliyorsunuz ki. Bir durum e, güncellemesi yapayım yani şu an. Ne yapıyorum, ne ediyorum babında. Halam bir haftalığına evde yok. Halam bir haftalığına evde yok. Şu an mevcut menümüz nohut ve pilav. Pilavın yarısından fazlası bitti. Nohutta böyle üç kaşık falan kaldı. Difrizde köfte var. Salata yapabilirim ama salata ben asla kasamayacağım. Onu kesmez falan. Ya zaten salata, salatayı yapana kadar salata isteğimi kaybediyorum. O yüzden değmez yani aşk olarak çoğu şeye değmeyeceği gibi. Bir şey daha diyecektim sanki ya. Aa bak şeyim yok. Şeyim yok. Burun piercingim yok. Çünkü geçen gün tişörte takılıp çıktı galiba. Yani bir baktım aynaya. Burun piercingim yoktu. Tişörtü çıkarırken takılıp düştüğünü ve uçtuğunu düşünüyorum. Sonra piercingciye gittim, tamam mı? Piercingciye gittim abi. Dedim ki hani aa böyle böyle dün yani piercingin düşüşünden bir sonraki gün piercingciye gittim. Dedim ee, böyle böyle dün piercingim çıktı, tekrar de- delebilir misin? Tekrar delebilir misiniz demedim. Şey takabilir misiniz? Piercing takabilir misiniz dedim. O da dedi ne kadar oldu? Ben dün çıktı. O dedi iki saatte kapanıyor burun deliği. Oha, iki saatte ne kapanır ha? iki saatte hiçbir şey kapanmaz yani. Derim, burnumdaki deri Nasıl bir deri de böyle iki saatte oradaki delik kapanıyor. Çok mantıksız geldi bana yani. Çok kolpa atıyorlarmış gibi geldi ama gerçekten de kapanmış galiba delik. Sonra dedim aa madem öyle aşkolar delin gitsin. Orayı tekrar delelim dedim. Ne kadar dediler? üç yüz elli lira. Adam ya da kadın burnuma iğne sokmak için benden üç yüz elli lira mı alacak? Ne? Acıyı çekecek olan da benim ayrıcalıkla. üç yüz elli lira verip acı çekiyorsam yani zaten mazoşistim. Kameranın şarjı şu an bitmek üzere. Bu tatlış sohbetimden sizi şimdilik mahrum bırakacağım. Mahrum bırakacağım dediğim iki saniye sonra zaten editte başka bir yere geçmiş olacaksınız. O yüzden aslında siz full bir akışta bulunacaksınız. Falanski, Falanski, Dostoyevski, teşekkür. Günaydın canlarım. Çok iyi bir sabahtan size birlikteyim. Sabahtan şuraları toparladım ettim. Sonra kendime bu vlogun ilerleyen dakikalarında göstereceğim size. Asla göstermemişim. O yüzden direkt şimdi Edit'teki Deniz olarak anlatacağım. Edit'teki Deniz'den e, reçeteler, Edit'teki Deniz'den tarifler. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Çok basit bu arada ama çok iyi oluyor bence. Evde mikrodalga varsa deneyin. Ama benim damak tadıma damak, damak tadıma damak Emine'me bağlarken ben resmen. Neyse. Damak tadıma da çok güvenmeyin. Güvenin ama hani ben yani ben açıkçası çok mükemmel olduğunu düşünüyorum ama çoğu arkadaşım benim damak tadımı fazlasıyla yargıladığı için sizi de uyarmak istedim. Neyse, lavaşı aldım. Tamam mı? Kepekli lavaştı. Kepekli lavaşın içine fıstık ezmesi sürüyorsunuz böyle. Sonra içine kaşar koyuyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şekilde kapatmadan asla hani böyle rulo bile yapmıyorsunuz. Hani böyle krep gibi döndürmüyorsunuz veya bir dürüm gibi onu döndürmüyorsunuz, anladınız mı? Dümdüz sürdüğünüz gibi böyle ekmek gibi, bakın arkada ayağım bir anda çıkıverdi. Zınk. O şekilde koyuyorsunuz. Sonra yüksek derecede ve bir dakika boyunca o mikrodalgada kalıyor, tamam mı? Sonra mikrodalgadan çıkardığınızda kaşar böyle şeye dönüşüyor. Ayın yüzeyi gibi oluyor. Yani böyle kupkuru delikli delikli oluyor. Fıstık ezmesi de zaten böyle kuruyor yani, anladınız mı? Kupkuru oluyor ve oh çok iyi oluyor. Bence deneyin. Bence çok güzel. Ama tabii size bırakıyorum tamamen aşk olarak. Kendime bir tane lavaştan tostumsu bir şey yaptım, tamam mı? Asla tost denmez, lavaş denmez. Çok apayrı bir lezzet. Yani bana özel, benim uydurduğum bir tarif. Göstereceğim. Heyecanlanmayın. Sonra e, mikrodalgada yapıyorum bu mü- müthiş tarifimi. Gittim masumca içeride lavaşımsı kendi tarifimi yiyorum, tamam mı? Sonra abi içeride böyle pat diye bir ses geldi. Bir baktım abi mısır şeyi e, mikrodalganın üstünden buraya düşmüş. Ve nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Pa- kırılmış ama neresi kırıldı onu da anlamadım. Yani içinde bir şey mi kırıldı? Neresi kırıldı? Bu mısırın tamamı çöpe giderse çok tadım kaçar yani. Ama aynı zamanda kendime mısır patlatırken cam yersem de tadım kaçabilir. Hatta direkt tat diye bir şey kalmayabilir hani boğazına geçtikten sonra. Böyle bir sabahtı. Şimdi de sabahtan Karşıya geçip arkadaşlarımla buluşacağım. Sonrasında bir etkinlik var, tamam mı? Ay sizin üstünüze kapıyordum. Resmen bir anda lafı kesiyordum size. Neyse. Işığı güzel yüzümüz gün gözü görsün kız. Sonra bir etkinlik var, tamam mı? Ama ben gerçekten sosyalleşme seviyemin yerlerde olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlarımla buluşurum ederim, sosyalleşirim. O çok rahat. Ama hani böyle bir sürü insanın olduğu ve benim böyle influencer gibi takılmam zorunda, takılmak zorunda olduğum, ne bileyim böyle onu paylaş, bunu paylaş, onunla fotoğraf, bununla fotoğraf. Gördüğüm herkes tanıdık çıkıyor anasını satayım. Ya bu arada hani insanlara laf atmıyorum. Yani kötü bir, bir insanla karşılaşmıyorum yani böyle durumlarda. Olay benim sadece bir süre sonra böyle sadece salyangoz gibi kabıma kapanmak istemem. Merhaba, merhaba, aa merhaba, şey bu, o, şu, sonra saatlerce orada böyle bir de yani ben biliyorsunuz ki alkolü bıraktım. Sınırsız alkol, alkol olan bir etkinlik bu arada, yani bedava bir de beleş yani tam benlik. Ama içmeyeceğim, arabayla gideceğim zaten. Ya o yüzden hiç gidesim yok ama eğer Buse giderse gideceğim o kadar ki Buse gidiyor. Şimdi Buse, Enes ve Mustafa ile buluşacağız. Aa burası patlamış lan, bak şurası. O şekilde ya, ne kadar kasınç bir şey. Hepsini böyle teker teker tutup atmam gerekiyor resmen. İnşallah bugün çok sıcak olmaz. Birazdan outfitimi göstereceğim. Üstüm püfür püfür, altında etek var. Ama her türlü sıcaklıyorum ben. Ah siktir, düşüyordum. Sıcaklayınca böyle yağlarım e- eriyor diyorum. Keşke yağlarım erise. Düşünsenize sıcakta yağlarınızın eridiğini. Hayat çok daha kolay olur. Ee, yağlarımı bir daha çok hissetmeye başlıyorum sıcakta. O yüzden sinirlerim bozuluyor yani, haksız mıyım? Resmen haklıyım. Resmen. Ağzımdan bir tane yalan laf çıktıysa. İçeride Sam Smith konseri var. Bunu içime sokmaca sekansı. Altındaki topuklu Crocs'lar biliyorsunuz ki eksik olamayacak parçam. Çünkü evde uzun hissetmeyi seviyorum. Ve topuklu Crocs'suz gezemiyorum. Böyle bir alışkanlığım var. Altındaki halamın eteği, üstümdeki halamın üstü. Böyle teşekkür ederim. Evet, size yeterince kendim hakkında konuşmaya göre mısırları toplayabilirim. Günaydın dostlar. Bugün bayram sekansı. Uyanamıyorum ya. Ay dur şey yapacağım. Tumblr uyanma editi yapacağım. Evet tamam. Aşk kızım yerine getirdiğine göre. Resmen Stranger Things çok sardı. Ay, ayağım çok komik duruyor. Ayağıma bakmayın. Bu buna resmen aşık. Abla resmen. Onun küçük pank. Ay krep mi pankek mi?
Halasının krep macerası. Çok tecrübeli değilim krep konusunda.
Haydi bakalım.
Kızım daha tecrübeli.
Olsun, daha önce yaptım ve gayet güzel oldu.
Heh. Olsun, boş ver, nasıl olsa midemize... Wow.
Gösteremedin ama.
Tavayı göreyim. Aferin. Oğlum.
Bak.
Vay vay, hadi atla. Aa, ay inanmıyorum.
Ay gitme. Ay, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
İnanmıyorum. Ay.
Bir daha, bir daha.
Ay Deniz. Aferin.
Bir daha, bir daha dönmedi.
Dur ama. Ama ay koyalım. Ay dur. Heh, şimdi oldu bak. Aferin sana. Wow. Kızım vay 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 vay. Hadi tamam tamam, o yine yere düşecek.
Duramam, duramam. Merhaba, bir dakika. Ee, bugün, bugün.
Yoksa öldün mü?
Neyse dur bakacağım. Bugün Roka Fest'e gidiyoruz arkadaşlar.
Roka mı yiyeceğiz? <laughs>
Roka yemeği.
Eyeliner'ım nasıl bakabilir misiniz?
Six nine, Swae Lee, L A, Chopper, Sheck Wes,
Emily Chopper.
Michelle ne?
Beger Eşkol, Çakal. Ve ben sadece Beger Eşkol Çakal için daha çok hype'ım yani. Diğerlerine...
Megaflalar, Golden Hour'lar.
Aa, o şarkıyı da çalacak. Emre'nin en sevdiği şarkı o şu an. Neyse makyajımı bu şekilde yaptım. Outfit of the day bu şekilde. Michelle'in terliklerini çalmış bulunmaktayım. Orada daha çok şeyler çekmeyi deneyeceğim.
Deneyeceğim.
Ee, utanmadan çekeceğime söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Utanacaksın kanka.
Çok açım bir de kanka. Bayağı utanacağım. Bana yemek söylemişler, bana söylememişler. Mesela insan der ki Denizciğim aç mı geliyorsun? Gelirken yemek ister misin?
Senin gözlerinde hapsol.
Söylenme. Bu da dostlar yazın şarkısı. Bir seneye de bunun konserine gidiyoruz. Buraya yazıyorum. Manifeste ettim. Bir seneye bunun konserine gidiyoruz.
Kanka ben gittim Alper Özel konserine.
Tamam. En çok sen git. Hayır, seni böyle koca bir crowd'la kanka, sadece özel bir kulüpte değil, bildiğin şeyine gideceğiz, konserine kanka. Alper bozar mı?
Kanka hayır.
Bozmaz. Yalnız mutluyum seni.
Bu vlogun başlığı ne olacak şu an karar versene.
Vlogun başlığı festival keyfi.
Festival K.
Arkadaşlarına festival. Yok hayır, öyle bir şey yazmam.
Cidden böyle bir şey mi yapacaksın?
Festivalde yaşadık.
Niye görüldü attın peki?
Kanka burayı kesersin, burayı Z.
Görüldü attım çünkü başka türlüsünü hak etmiyor dostlar.
Ben öyle.
Resmen geldik. Şu an Life Park'tayız.
Merhaba.
Yanguzo var orada şu an.
Yanguzo.
Evet, biz de takılıyoruz ablası. Bu şarkı biliyorum. Kanka ismi Matmazel bu şarkı.
Ben de biliyorum.
Mustafa söyledi.
Ulan Mustafa.
Mustafa sen neredesin?
Ya.
Resmen.
Aa çekiyor mu?
Evet. Sonunda vlogumda çıkıyor. Bu şarkıyı biliyor musun?
Ne?
Bu şarkıyı biliyor musun?
Maalesef.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Desem sorun var, agalar gelir yorum. İki sorun var. İki kral boynumda da iki zincir var.
O kısmı gelsin.
La.
O kısmı gelene kadar mutlu değil.
Geliyor geliyor.
Aa!
Bir, iki, üç.
Kanka üstümüzü yırtarlar. Oğlum kanka bunu.
Beklediğim o insan da sendin. Ben. Seni düşünmekten gecelerde.
Seni düşünmekten gecelerde. Seni özlüyoruz.
Ay kanka hayır. Hayır, görmek istemiyorum. Babam da değil. Çok gereksiz uzun bir geceydi arkadaşlar. Park ormanda bir daha festival yapılması yasaklanmalı. Şimdi park ormanda bok atmış gibi olmasın da bok atıyorum abi. Ulaşım yok. Taksi yok. Bu kadar yürümedim hayatımda. Bacaklarım, halime bakın ya. Bu ne ya? Aa, resmen sabah gacı gibi çıkmıştım. Şimdi yok oldum yani. Pilav yiyip uyuyacağım kız. Dur şu taşları bir çıkarayım. Tekini çıkar. Çık. Aa, çık çık. Resmen tipim kaymış. Böyle olmaz.